Çok önemli bir yatırım. 4,5 milyar dolarlık bir yatırımla hayata geçiyor. Burada sadece üretim yerleri olmayacak, üretim ağırlıklı bir alan ama bunun yanında üniversiteler, teknoloji transfer ofisleri, lisemiz, bu kaynakları oluşturacak finans yapıları bir ekosistem oluşturuyor. Startuplarımız olacak. Bu geleceğimiz için, ülkemiz için, insanlık için önemli bir yatırım. Coğrafi olarak iyi bir konumdayız. İnsan zekamız olarak iyi bir konumdayız. Ama bunu artık bir ekosistem içerisinde hem kendi firmalarımızı multinational yaparak, hem yabancı firmalarımızı yerleştirerek, hem insanlığa hem toplumumuza faydalı ürünler geliştirmeliyiz. Biyoteknoloji stratejik bir alan. Biyoteknoloji katma değeri yüksek bir alan ve burada bilgiye erişen, bilgiyi kontrol eden kişiler önemli, ülkeler önemli, insanlığa hizmet edebilecek avantajlar sağlarken kendileri de stratejik olarak daha avantajlı konuma geçiyorlar. Dolayısıyla biz bu alanda girişimcileri heveslendirmek, öğrencileri yetiştirmek, firmalarımızı buna hazırlamak, daha çok ihraç etmek, ithali ikame etmek ve insanlığa da izler bırakmak istiyoruz. Sadece maddi olarak, sadece ticari olarak da bakmıyoruz olaya. Biz tarihten gelen genlerimizde ve şu andaki konjonktürle bunu yapabilecek donanımda yetişmiş insanlara ulaşabiliriz. Yani kendimiz yetiştirebiliriz bu arkadaşlarımızı. Ve bu stratejik alanda ülkemizi söz sahibi yapabiliriz. Şu anda
Şu anda ilk kazma vuruldu mu? Bu organize sanayi bölgesindeki durum nedir?
Evet, şu anda dünyada biz 48. sıradayız. Önce onu bitireyim. Çok hızlı olmamız gereken 20. sırada. 10 sene sonra da ilk ona ülkemizi yerleştireceğiz. Biyoteknoloji vadimizde altyapı çalışmaları başladı. Resmi olarak artık sanayicilerimiz orada yer almaya başladı. 3 sene içerisinde 30 firmamız üretime geçecek. İnşallah orası tamamlandığında da 160'a yakın sanayi tesisiyle beraber biraz önce bahsettiğimiz ekosistemi oluşturan öğrencilerimiz, transfer merkezlerimiz, Ar-Ge merkezlerimiz, startuplarımızla beraber yıllık, şu anda hedeflerimiz 15 milyar dolarlık ihracat ama çok doğurgan ve önemli stratejik bir alan olduğu için diğer potansiyelleri de açık. Birlikte, hep birlikte gelecek nesillerimize, çocuklarımıza, torunlarımıza, insanlığa bir merkez oluşturacağız. Sürdürülebilir orada çalışmalar yapılması için, yeni ürünler üretebilmek için.